Batman burada. Yeni filmlerimiz burada efendim.
Evet efendim, neredeyiz?
Majestic sinemasında yeni filmler girdi.
60 yıllık emek sinemasının makinisti. Bütün
Evet, Batman burada, Belgen burada efendim. Acıların kadını Belgen. Acıların kadını Belgen burada efendim.
biraz olsun, biraz olsun duy yeter diyor. Ne yapmışlar?
Evet.
Hepimizin Yılmaz Güney'den dolayı da bildiğimiz Şahin Dilbaz Bey, Beyoğlu sineması, Bergen'in Acıların Kadını güldürür mü?
Evet efendim, yeni filmi burada. Güldürür evet.
Sinemajistik'te gülümsetmek için.
Sinemada burada Belgen.
Şimdi tam arkamda da Yeşilçam Sokağı'nın müdavimleri rol almış kişiler oradalar. Dışarıya sistem kurmuşlar. Biz oraya geldik.
Evet, Belgen'in müziklerini veriyoruz efendim, Belgen.
Şimdi bizim dostumuz biliyorsunuz Ali Bey.
Evet efendim, Belgen.
Sevgi Ali Koçoğlu, nasılsınız efendim?
İyiyim efendim, siz nasılsınız?
Sağ vallahi sizi gördüm, iyi oldum. Ben böyle
Vallahi iki tane yeni film getirdim. Batman, Belgen. En iyi filmler bunlar. Batman, Belgen. Acıların Kadını, Belgen.
şimdi burada bir böyle 80'lerin sonları 90'lar var.
Evet efendim.
Ne güzel yapmışsınız. Fikir kimden çıktı?
Evet. <laughs> Allah fikir Şahin Bey'den çıktı.
Ya Şahin Bey işi biliyor.
Şahin Bey'den çıktı, evet.
Ama şimdi şöyle bir şey var dostlar. Ben şu anda İstiklal Caddesi'ndeyim. Bugün ayın 4'ü ve bugün vizyona giriyor Bergen. Yazdık Cumhuriyet sağ olsunlar. Asmışlar Dilberay ile aynı anda benim yazılar duruyor.
Evet efendim.
Ne de güzel yazmışsın dediler. Teşekkür ediyorum sağ olsunlar onlara.
Evet, evet.
Ve dışarıya sistem kurmuşlar. Pazartesi günü buraya geldiğimde acayip bir şey vardı. Çok moralleri bozuktu. 11,5 gibi milyar.
11 milyar elektrik parası gelmişti.
Ondan öncesi de vardı. Bir iki kesilmişti ve jeneratör devredeydi.
Evet, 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 evet.
Ve borç ararak açtılar.
Ay işte.
İşte Bergen buna sebep oldu.
Evet.
Neler diyeceksiniz? Şimdi bir sürü şey yaşadınız. Biraz paylaşırsanız Ali Bey, Ali Koçoğlu.
Vallahi bir sürü çok şeylik. Vallahi bir sürü elektrikler üst üste geldi, muhtasar geldi, bilmem nerede. Çok borçlar işte. Şimdi Belgen'le Batman filmi inşallah bunları üstünden geliriz işte. Bekliyoruz işte. Belgen, Batman'i bekliyor, bekledik geldi be.
Şimdi siz her filmi herkes seyirciden önce görüyorsunuz.
Evet.
İş yapar değil mi? Ben de öyle dedim.
Belgen yapar efendim bak. Belgen çok iyi film yani. Yılların kadını Belgen. Herkes Belgen'i soruyor. Sinemaya gelen Belgen ne zaman gelecek diye geldi işte. En sonu geldi. Emel Seçen de söyledi.
Evet.
Belgen geldi. Yazıyor her zaman. İyi ki varsın.
Sağ olun. Siz de varsınız.
Evet efendim.
Ama şimdi ben böyle biz burada büyüdük ya. Böyle bir şey 90'ların 80'lerin sonu şu anda o var ya. O havayı hissettim.
Ha, o var yani. Aynı ruh var yani. Eski yani Yeşilçam'ın ruhu var yani. Şu mis gibi Yeşilçam'ın ruhu var yani. Burası Yeşilçam sokağıydı.
Valla biraz önce söyledim. Eskiden Issız Adam filmiyle Ayla Dikmen'i bilmeyenler bildiler. Anlamazdın anlamazdın. O zaman Kara Kedi vardı burada.
Evet.
Bilirsiniz.
Evet.
Kaldırıldı. İnliyordu. Sokakta belki İstiklal'de duymayacaksınız caddede. Ama sokağın Ayhan Işık'ın içerisine girdiğinizde nereye geliyorsunuz?
Majestic sinemasına.
Hakikat filmi Suavi ile de yıkılmıştı burası.
Evet.
Geliyor, desteğe geliyorsunuz. Bergen'i yaşatıyorsunuz.
Evet. Belgen burada efendim.
Ve nostalji.
Belgen be.
Şu anda tarihe tanıklık ediyorsunuz. Sinema sinemada izlenir.
Evet efendim. Sinema sinemada izlenir efendim. Belgen burada efendim.